Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Videomuzda maalesef bitkili akvaryumda bitkilerde yosunlar türemeye başladı. Sanırım saç yosunu. Bunlarla başımız belada. Bunları çözümünü arıyorum şu anlık. Her yolu hemen hemen denedim. En son artık bu arama motoru gibi sosyal medyada çok çıkıyor karşımıza. ChatGPT'de bütün akvaryum özelliklerini, sorunlarımı oraya yazdım. O da bana öneriler verdi. Neden olduğunu, nasıl kurtulabileceğimi önerdi. Şimdi sırasıyla bu akvaryumdaki sorunu sizlere göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bitkili akvaryumumuzun bitkilerin üstünde ipliksi gibi yosunlar var. Bakın şurada daha çok belli oluyor. Saç yosunu. Bunlar türemeye başladı şu an akvaryumda. Bunlardan kurtulmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince şu an neler yapıyorum, ne gibi öneriler aldım, bunları size anlatacağım. İlk olarak arkadaşlar bu yosun türü fazla demir ve fosfattan meydana geliyormuş. Ben günlük 1 milim Masterline makro, 1 milim mikro, 2 pompa potasyum Kreokoa'nın, 2 pompa da yine Kreokoa'nın Excel'inden kullanıyordum. Ve bunu ben günlük yapıyordum. Bu doz çok fazlaymış. Şu anlık gübrelemeyi yarı yarıya indireceğim. Fosfat yani makro ve mikroları vermeyeceğim. Sadece potasyum birer pompa vereceğim. Excel uygulayacağım. Bana dediğine göre Excel'i yani sıvı karbonu lokal olarak bitkilerin üstüne vermemi söyledi. Daha sonra kullandığım Orion LED C93 olduğu için çok güçlü. Işık süremi ya da ışık şiddetimi düşürmemi ya da ışığın akvaryumla olan yüksekliğini yükseltmemi istedi. Yüksekliği şu anlık yapamıyorum. Ben de 2 kademe ışığı düşürdüm. O şekilde şu anlık devam ediyorum. Karbondioksit de 24 saat vermiştim 2 gün. Baktım bu da yanlışmış. pH dalgalanması çok yapıyormuş. Işıklardan 1 saat önce açılıyor. Işıklardan 1 saat önce de kapanıyor. Yani toplamda 6 saat karbondioksit çalışıyor. 6 saatte aydınlatma çalışıyor. Bu şekilde ayarladım. Lokal olarak alabildiğiniz kadar elimizle temizlememizi önerdi. Ayrıyetten de yosun yiyici balıklar edinebilirsiniz gibi bir yazıda bulundu. Ben bugün Attalos'tan 3 tane, hatta onunla videosu yakında gelecek. 3 tane sae aldım bu boyda. Bakıyorum ki sayalar çalışıyor. Yani gözümle gördüğüm o yosunları sayalar yiyor arkadaşlar.
3 tane bu boyda sae, bakalım bizim işimizi görecek mi? Ayrıyetten içinde bir tane de Nerite salyangoz var. Bir tane de cüce vatoz var. Sayeleri rahat bırakması adına buradaki betayı diğer akvaryuma ayırdım. Şu an orada. Şu anlık orada yaşamını sürdürecek bir süre. Çünkü bir önceki sayem maalesef beta yüzünden akvaryuma atladığını düşünüyorum. Çok fazla sıkıştırmaya başlamıştı. Bundan kaynaklı olarak düşünüyorum. Şu an sayalar çalışıyor. Yani gözümle gördüm. Benim istemediğim yosunu birer ikişer böyle yemeye başladılar. İnşallah yakın bir zamanda da komple akvaryumdaki bu bitki sorununu çözeceğiz. Ve su değişimlerini önerdi. %50'lik bir su değişimi olabildiğince yapacağım. İlk önce yosunları temizleyeceğim. Daha sonra da su değişimi, sporları uzaklaştıracağım. Ve daha önce yaptığım ve pişman olduğum bir konu vardı. Neydi bu? Hidrojen peroksit. Lokal olarak şu kayaya uyguladım. Bir de şu orta kısımda yosunun üstüne sıktım. Bakalım ne olacak bilmiyorum. İnşallah bu yosundan da, yani diatom sürecini atlattık. Sıra bu yosun tipinde. Bu yosun tipinde atlatırsak bizim işimiz bu akvaryumda kolay olacak diye düşünüyorum. Şu an sudaki pH'a bakıyorum da. Şu an şişedeki su mavi. Acaba pH oranı mı düşük? Ondan kaynaklı mı bilmiyorum. Bakacağız. Bir akşama kadar çalışsın. Daha sonra bir su değişimi falan yapmıştım. Belki pH dalgalanması olmuş olabilir. Karbondioksitler falan değişmiş olabilir oranları. İki tane sayamız burada. Bir tanesi de şurada çalışıyor. Da şöyle göstereyim. Yani umarım bunlar benim işimi görür. Bu afacanlar bizim işimizi görür. Otto diye bir balık var. Böyle küçük, bunlara benzer. Vatoza benziyor. Ondan alacaktım. Ondan bulamadım. O olsaydı benim işimi çok rahatlatırdı. O da çok güzel yosun yiyici. Ayrıyetten bu akvaryuma bir tane moli alasım var. Moliler de çok fena yosun yiyor. Moli'yi de bulamadım. Bir tane moli atacağım buraya. Bir tane de adi salyangoz gelmiş. Onu da şimdi alacağız. Nereden geldi bilmiyorum ama sürekli buradan adi salyangoz topluyorum. Gördüğüm zaman ya öldürüyorum ya da atıyorum arkadaşlar. Çünkü bir kere üredi mi bir daha yosun gibi bunu da hakkından gelemeyiz.
Diğer aldığım sayıya göre bunlar çok daha küçük ama çok çalışkan gibiler. Umarım bizim işimizi görecek. Sizler de eğer böyle bir sorunla karşılaştıysanız bana öneride bulunursanız çok sevinirim. Şu şekilde sorunlarla karşı karşıyayız. Şöyle yukarıdan da göstereyim. Durum bu akvaryumda bu şekilde. Şimdi hazır video çekiyorken diğer balıkları da gösterelim. Bakın nasıl yiyorlar. Diğeri kayboldu. Diğeri nereye gitti? Diğeri de bakın şurada. Yesinler bakalım. Şimdi diğer akvaryumlara geçelim. Diğer akvaryumların gözünü seveyim. Ne bitki sorunu var, ne yosun sorunu var. Hiçbir sorun yok. Buradaki lepistesleri ben salmıştım. Biraz dinlensinler. Böyle büyük bir alanda yüzsünler diye. Direkt zaten renklerini belli etmeye başladılar. Yavrulardan da bir tane erkeğim var. Bakın şu. Bu da büyüyünce aynı bunun gibi kocaman kuyruğu olacak. Burada yüzecek. Yavrular da bakalım. Şu an gördüğüm kadarıyla bir tane erkek var. Gerisi dişi diye görüküyor ama bu lepistesler de sonradan da dönebiliyor. Vatoz nereye girmiş? Erkek olan burada, dişi burada. Bazen küp tutuyorlar ama bazen de bu şekilde salak saçma yerlerde duruyorlar. Zaten bu vatozlar bu tip yerleri seviyorlar biliyorsunuz. Vatoz besleyenler bilir. Ona da bakalak olayım. Çıkamaz falan. Saçma sapan bir ölüm olmasın. Ha. Bizim Yunus canavarlar zaten burada devam ediyor. Ben nereye gidersem onlar da geliyor. Bu şekilde. Aynı tetra gibi oldu bunlar da. Tetralar da böyle sürü balığı gibi geziyorlar. Ben nereye gelirsem bunlar da geliyor. Betamızı buraya attık.
Zaten buradaki yunuslar biraz yavru bebek olduğu için bunlara sıkıntı yapmaz. Burada da yaşamını birazcık sürdürsün. Oraya atsam sayaları hiç huzur vermeyecek. Diğer sayanın başına gelen bunların da başına gelebilir. Çünkü hızlı ve zıplayabilen türler sayalar. Bundan kaynaklı sorun yaşamak istemiyorum. Yani umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Attolos'un Pet Shop videosu yakında gelecek. Onları da sizlerle paylaşacağım. Bu videoyu belki önden atarım size. Ya da ilk onu atarım, bunu sonra atarım. Artık hangisini önce izlerseniz yorumlar kısmına belli edersiniz. Benim diyeceklerim bu kadar. Bu yosun konusunda eğer bir öneriniz varsa, önerileriniz varsa yorumlar kısmına lütfen bilgilendirseniz çok sevinirim. Ben bu bitki akvaryumu konusunda çok detaylı bilgim yok. Umarım güzel bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.